Ama bu cumhuriyetçi olduğunu iddia eden ve cumhuriyet lehine onlarca açıklama, onlarca işte aydınlıktır, devrimdir, eşitliktir, millete saygıdır vesaire vesaire diyenler. Ya Cumhuriyet yönetimi içerisinde siz bu ülkenin insanlarını ayrıma tabi tuttunuz. Cumhuriyet Gazetesi şimdi bugün itibariyle birinci sayfasından veriyor. Cumhuriyet'in anlamını güya vererekten aklımızla da alay edercesine büyük devrim kutlu olsun dedikten sonra devam ediyor. Eşit yurttaş diyor olduk. Artık tebaa anlayışının yerine eşit yurttaş aldı. Halk padişahın kulları değil, kendi yazgısına sahip çıkan bireyler haline geldi. Egemenlik kayıtsız koşulsuz milletindir ilkesi geçerli oldu. Ben soruyorum şimdi, eşit yurttaş nasıl olduk biz ya? Nasıl eşit yurttaş olduk da üniversite öğrencilerine başörtülü başı açık diye ayrıma tabi tuttunuz? Cumhuriyet ilkelerine aykırılıktır başörtü takmak diyen siz değil miydiniz Cumhuriyet Gazetesi diye soruyorum. Yani eşit yurttaş haline getirdik diyorsunuz, tam aksine insanları, öğrencileri, memurları sınıflara tabi tutuyorsunuz ve bu laiklik karşıtı deyip kafasındaki zihniyeti okuyormuşsunuz gibi. Kaldı ki laiklik karşıtı olsa bile iddianız şu ki egemenlik kayıtsız koşulsuz milletindir diyorsunuz. Düşünce özgürlüğünü getirmiştir diyorsunuz ama sonra bazı insanları bu ülkenin düşmanı gibi gösterebiliyorsunuz.
Türkiye Gazetesi'nin manşetinde Cumhuriyet'in 102. yılında açılmak üzere geleceğe mektup yazmışlar. 2001 yılında yazılmış mektuplar. Bakın bir tanesi ne kadar dokunaklı. Eşit yurttaşlık değil mi? Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi değil mi? Cumhuriyetle sorunumuz yok. Onu icra ettiğini söyleyen adamlarla sorunumuz var o dönem. Ne diyor? Başörtüm yüzünden okula alınmadım. Dilerim bu sorun bir gün biter demiş. 12 yıl önce bugün bir öğrenci kardeşimiz. 12 yıl önce. Diyorlar ya 28 Şubat'tan daha kötü durumdayız. <laughs> Ya 28 Şubat'ta yazmış. Başörtüsü sorunu bir gün biter. AK Parti iktidarında bitmiş. Yani bunların beğenmediği, Cumhuriyet'in beğenmedikleri döneminde bitmiş. Sınıfımız 75 kişi. 75 kişi. Çatımız akıyor ama sularımız akmıyor. Okullarda fareler var diyor. Bakın okullarda fareler var diyor. 2001 yılında Cumhuriyet'in 102. yılında açılmak üzere yazılan bir mektup.
Diyor ki öğretmen eksiğimiz var. Üst sınıflardan öğrenciler ders anlatıyor. Ders. Sene 2001. Yani 1920'ler 30'lar. Hani bir gecede cahil bırakıldığımız dönemler değil. Osmanlı cahildi. Bunlar okuma yazma bilmiyordu. Bakın gördünüz işte diyorlar ya. Sınıfta fareler cirit atıyor diyor. Üst sınıftaki öğrenciler alt sınıflara ders anlatıyor. Öğretmen diye. Harçlar çok yüksek. Üniversite harçları. Şimdi bazı üniversitelerde eylem yapıyorlar. 30 lira 40 lira 3 öğün yemek parasını protesto ediyorlar. İmamoğlu'nun da işte bilmem kaç bin kişiye verdiği market döneri artı pilavı da muazzam bir hizmetmiş gibi tanıtan adamlar söylüyor. Harçlar çok yüksek. İnşallah gelecekte her okulda bir bilgisayar olur diyorlar. Evet, bugün o okullarda akıllı
Tahtalar akıl.
tahtalar var. Biz şunu yapardık Ali Bey, muhtemelen sizin döneminiz daha kötüydü. Biz tahtayı silerdik, elimiz kolumuz tebeşir olurdu. O siyah önlük, ben o siyah önlüğün son dönemindeyim. Yani siyah önlüğü giyen son öğrencilerdenim. O siyah önlük üzerimize sürerdik demek ki kazara. Masaya gelir sürerdik ellerimize. Her yer sanki inşaatta çalışmış öğrenciler okuldan öyle giderdi. Şimdi akıllı tahta oturuyorlar. Diyorlar ki hocam volkan nasıl patlıyor? Hoca bir düğmeye basıyor, volkan patlamasını gösteriyor fen dersinde. Diyor ki okullarda fare cirit atıyor. Üst sınıflardan alt sınıflara öğretmen eksiği olduğu için gelip öğrenciler ders anlatıyor. Başörtümle inşallah bir gün bu sorun çözülür. Başörtüsüyle okuyamıyorum. İşte hangi cumhuriyet?
Evet.